Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir serimiz olan Hello Neighbor Diaries'e karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına iyi kartını koymuş olduğum GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunumuzu başlayalım. Şimdi kanıtlar bulacağız. Hayda. Neydi onlar ya? Anahtar vardı. Bir de bir tane yüz gibi bir şey vardı. Dur bakalım öğreneceğiz şimdi. Anahtar. Bunları toplayalım da belki lazım olur. Evde galiba Wilson var. Kapı sesleri geliyor buraya. Kapı açılma kapanma sesleri. Allah. Dur şunu da alayım da. Açık kalmasın. Heh. Şöyle şunları toplayayım da belki lazım olur. Ha tamam. Kanıtı buldum. Bana yeşil anahtar gerekiyor. Yeşil anahtarı bulmam lazım. Tamam, kamerayı devre dışı bıraktım. Evet, yeşil anahtarı bulduk. Şimdi hızlıca aşağı inelim. Ve yeşil kilitli kapıyı açalım. Hı. Hemen şunun fotoğrafını çekelim. Tamam. Kanıtımızı bulmuş olduk. Ne diyor? Sokağın karşısındaki çocuk Aaron Peterson'dı. Alet edevattan anladığımı keşfettiğinde sanki bu tuhaf ama sıkıcı kasabada yeni bir dünya yeni olasılık belirlemişti. Öte yandan Aaron kilitleri açma konusunda acayip yetenekliydi. Açıkçası bu konuda benden çok daha becerikliydi. Bir araya geldiğimizde önümüze kimse duramayacaktı. Gizli gizli olaylar. Komşu neler yaptı sen bilmiyorum ama. Levye. Levye. Yeşil anahtar. Kart gibi bir kanıt. Hatta bizim evimizin olduğu camlar niye kapalı ben onu anlamadım.
<laughs> Wilson geldi. Şey yaptı değil mi? Çaktı. Odun çaktı oraya. Biz çıkmayalım değil mi? Bir şekilde çıktık oradan. Kanıtı buradan almıştık daha yeni. Yani toplamıştık. O neymiş? Ayakkabı. Hemen yukarı çıkalım. Oo. Burayı gösteriyorsa burada muhtemelen bir kanıt var. Kamerayı devre dışı bırakalım. Tamam. Bu arada Wilson'u hiç görmedim. Şansımıza denk gelmiyor galiba. Buradan şimdi yukarı çıkıyoruz. Hemen şu tahtaları kıralım. Oo. Yeşil anahtar burada. Şey nerede? Bunun paneli nerede? Allah. Bu ayak izleri ne lan? Yukarıda kapı varmış. Ben daha yeni görüyorum bu kapıyı. Hı. Şuradan paneli kapatalım. Şarteli indirdik. Ve kamera devre dışı kaldı. Biz de buradan yeşil anahtarı almış bulunmaktayız. Yeşil anahtara sahip olan kapı nerede? Ha, şurasıymış. Tamam. Allah. Düşmeyelim de. Ha, merdiven var şurada. Ben de düşeceğiz sandım. Tamam. Evet. Kilidimizi açtık ve televizyon. Yo. O ne lan? Disket galiba. Şimdi anlarız. Babamla alışverişe gidip arkadaşım Miguel ile karşılaştığımız gündü. Oğlu Enzo oyunlara benden de düşkündü. İyi biri gibi görünüyordu. Tabii ki Aaron'a el salladım görene dek. Sonra Mortal Realm'de bölge için mücadele ederken Enzo ağzındaki baklayı çıkardı. Onun etrafındayken arkanı kolla dedi. Zengin çocuğun Aaron'dan korktuğunu o an fark ettim. Garip garip olaylar. Bakalım bu işin sonunda ne çıkacak. Şimdi ne diyor? Hesap makinesi. Ne hesap makinesi ve şeymiş o. Kodmuş. Bize şifre gerekiyor.
Aha, Wilson. Wilson ilk defa çıktı da o dışarıda geziyor. İyi gezsin, biz içeride dolanalım. Ha, burada şifre var. Bodrum'a erişmek için tüm kod parçalarını bul diyor. 6. Diğer kod parçası nerede? Şunları toplayalım da. Bize kod parçası gerekiyor şu an arkadaşlar. İlkini bulduk. İlki 6. Diğeri nerede? Etrafa bakınıyorum. Da bulamadım. Eğer benim görmediğim yerde bir şey varsa siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yok galiba ya. Muhtemelen yukarıda olacak. Yukarı gidip bakayım bir de. Ha, buldum. Hemen şu elektriği devre dışı bırakalım. Hı. Neymiş? 62. 4, 2 haneli değildir herhalde bu şifre. 4 hanelidir. Buraya Levi istiyor. Dur bakalım, gidip deneyeceğim. Bakalım kabul edecek mi? Çünkü iki tane kod numarası gösteriyor bize. Evet, iki haneliymiş. 62. Aa, kanıt. Hemen fotoğrafını çekelim. Evet. Burada ne diyor? Çitimin tıngırtısı beni sürekli gördüğüm kabustan uyandırdı. Yine bakkalda kayboluyordum. Pencereden tırmandım ve Aaron'ın bir not bıraktığını gördüm. Evet. 20.00'da Lama çiftliğine gel, geç kalma. Aaron'ın bu küçük notlara bırakma alışkanlığı çıtımı gizli mesaj panomuza çevirmişti. Aha. Ne oluyor lan? Ara sahne girdi herhalde.
Ana duvardan tırmanabiliyor musunuz ya? Ben de bunu yeni öğrendim. Ha şeymiş lan. Fragmanıymış. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu video böyle kalsın. Eğer severseniz yeni bölümünü çekerim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve kartlarına koymuş olduğum Gamer MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Her gün videolar paylaşıyorum. Instagram, TikTok linkleri açıklamalar kısmında bulunuyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.